Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Manevi Şifa YouTube kanalına hoş geldiniz. Nefsin Mertebeleri video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer bundan önceki mertebeleri izlemediyseniz mutlaka onları da izleyip istifade etmenizi isterim. Videomuz her birerlerimize manevi şifa olsun diyelim. Buyurun başlayalım. Nefsi mutmainne. Nefsi mutmainne, kalbinin nurunun nurlanması tamamlanmış, kötü ve çirkin sıfatlardan kurtulup ahlak-ı hasene ile hemhal olmuş nefse denir. Mutmainne nefsin en önemli özelliği davranışlarından dolayı Rabbinin huzurunda kesinlikle hesap vereceğine inanmasıdır. Bu yüzden yaptığı amellerin Allah'ın rızasına uygun olup olmadığına azami hassasiyet gösterir. Bu mertebede kişi kalbinde ilahi aşk yerleşmiş, dünya ve dünyaya ait her şeyi kalbinden çıkarmış, her şeyde Hakk'ın fiillerinin tecellilerini görmeye başlamıştır. Bu yüzden kalbi itminan içerisinde ve huzur doludur. Bu mertebede kişi artık bütün eşyada Hakk'ın tecellilerini müşahede etmeye başlar ve bir takım keşif ve kerametlere bu mertebede nail olur. İnsanın bu makama girişinin alameti, İslam'ın emirlerine karşı kayıtsız şartsız teslimiyeti, Peygamber Efendimizin ahlakıyla ahlaklanmaktan başka hiçbir şeyden zevk almaması, onun sözlerine uymaktan başka hiçbir şey ile mutmain olmamasıdır. Eğer bu makamdaki kişiye bakacak olsanız veya konuşmalarını dinleseniz, çok büyük haz ve manevi lezzet alırsınız. Hatta o kadar ki gün boyunca uzunca bir zaman konuşsa, onun konuşması rahatsızlık vermez ve sıkıcı gelmez. Çünkü bu makamdaki kişinin dili hocalardan veya kitaplardan öğrenmiş olduğu bilgilerle değil, Allahu Teala'nın kalbine atmış olduğu sırlarla konuşmaktadır. Nefs-i mutmainnenin iki yüzü vardır. Biri bir önceki makam olan mülhimeye, diğeri bir sonraki makam olan radiyeye bakar. Bu mertebenin belirgin ahlakı meleki ahlaktır. Hali tevazu ve ihlas üzeredir. Kanaat, cömertlik, şecaat ve iffet fiilleriyle iş görür. İbadet etmekten ve Allah'a kulluktan zevk alır. İyiliği terk etmekten ve kötülüğe dönmekten korkar. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine layıkıyla uyup men ettiklerinden titizlikle sakınmak suretiyle manevi hastalıklardan kurtulmuş, hakiki ve kuvvetli bir iman ile de huzur, sükun, itminana kavuşmuş nefs mertebesidir. Kalp, zikrullah bereketiyle şüphe ve tereddütlerden arınmış, her an şükür ve sena halindedir.
Bu mertebede nefse arız olan kötü ve çirkin vasıflar arındırılmış, nefs güzel ahlak vasıfları ile donanmıştır. Peygamber Efendimizin ahlakı titizlikle uygulanmaya, yaşanmaya çalışılmaktadır. Kulun kalbi tevekkül, teslimiyet ve rıza ile taçlanmıştır. Böyle kimseler tamamıyla dünyadan arınmış, hakkın zikri ve fikriyle meşguldür. İmam-ı Rabbani Hazretleri, nefsi mutmainneye kadar yapılan ibadetler ve kulluk taklididir. Nefsi mutmainnede bunlar taklitten tahkike yani hakikate dönüşür buyurmuştur. Tahkike ulaşmak için kemal yolunda çalışmalara devam eder. Nefste mesuliyet anlayışında yüksek bir hassasiyet oluşur. Nefs-i mutmainne Cenab-ı Hakk'ın tevfik ve inayetiyle hakikat, sükunet ve kısmen aynel yakine kavuşarak bazı keşif ve ilhamlara nail olmuştur. Bu mertebede kalbin üzerindeki gaflet perdeleri büyük ölçüde kalkmıştır. Hakikatleri kısmen aynel yakın mertebesinde müşahede halindedir. Yani kalp tereddüt ve şüphelerden arınmış, gerçek bir teslimiyetle tam bir itminan ve huzura ermiştir. Bu hale erişen kul, dini mükellefiyetleri hem zahiren hem de ilmi ölçüsünde batinen tereddütsüz olarak kabul edip güzel bir şekilde ifa eder. Artık böyleleri imanları uğruna çile ve mücadeleden korkmazlar. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de kıssası anlatılan Firavun'un sihirbazları da Hz. Musa aleyhisselam'dan gördükleri apaçık mucize karşısında mutmain bir gönülle Allah'a iman etmiş ve imandaki kararlılıklarını canları pahasına muhafaza etmişlerdir. Zalim Firavun'un imanlarından dönmedikleri takdirde el ve ayaklarını çaprazlama kestireceği ve kendilerini hurma ağaçlarına astıracağı tehditlerine bile aldırış etmemişlerdir. Ve biz zaten Rabbimize döneceğiz. Sen sadece Rabbimizin ayetleri bize geldiğinde onlara inanmadığımız için bizden intikam alıyorsun. Ey Rabbimiz, bize bol bol sabır ver ve Müslüman olarak canımızı al diyerek büyük bir iman heyecanı içinde canlarını seve seve vermişlerdir. Zira bu mertebede gözleri perdeleyen beşeri kesafet azalmış, latif duygularla kalpte hakikat ve akıl nuru zuhur etmiş olduğundan bu gönül "Ya eyyütühen nefsül mutmainne irci'i ila rabbik" ayeti kerimesinde buyurulduğu gibi ey mutmain nefis Rabbine dön şeklinde ilahi hitaba mazhar olmuştur. Bu Rabbine dön emrini her Müslüman duyar. Fakat bulunduğu mertebesi itibariyle icabet etmeye çalışır. Kulaktan duyan her kişi değil, gönülden duyan er kişi ve nefsini bilen Rabbini bilir hakikatine aşina olanlar bu çağrıya icabet edebilirler.
Oldukça özel bir mertebedir. Umumilikten seçilmişliğe geçiştir, çok çalışma ve gayret gereklidir. Bir ömür boyu ibadet ehli olan kimse acaba nereye dönüyordu ki bu mertebede Allahu Teala'nın Rabbine dön hitabına muhatap oldu? Bu inceliği bir düşünelim derim. Rabbine dön emrine ancak mutmainne nefis gerçek haliyle icabet edebilir. Ve Rabbin bu emri vasıtasız, yani bizzat müşahede ederek idrakle alır. Daha evvelce halinde var ettiği hayali Rabbine ibadet ederken eşyanın yani yaratılmışların hakikatini idrak ile burada gerçek Rabb'a yani Rabbul Erbab'a, Rabların Rabbına yani Allah'ın zatına yönelmiştir. İşte bu yüzden de mutmain nefis hitabına mazhar olmuştur. Mutlak irfan mertebesinin başlangıcıdır. Nefsini tanıma yolunda büyük aşama kaydedilmesidir. Ne büyük saadettir ki Allahu Teala kişiye bu mertebede özel olarak hitap etmektedir. Duyanlara, yaşayanlara, uyanlara ne mutlu. Burada umumilikten seçilmişliğe geçilmiştir artık. Rabbimizin ey mutmainne nefs ilahi hitabına sadece bu nefs mertebesi değil, daha üst mertebelerdeki nefis mertebeleri de muhataptır. Daha üst mertebelere de ancak mutmain bir nefis ile erişilebilir. Unutmayalım ki bu iltifata layık olabilmek ise ciddi, kararlı ve azimli bir nefs mücahedesi, terbiye ve tezkiyesi ile mümkündür. Bu da bir mürşid-i kamilsiz mümkün değildir. Nefs-i natıkası mutmainneye nail olan bahtiyar kullara sırasıyla radiye, merdiye ve kamile denilen üç yüce nefis mertebesinin kapıları açılıp oralara yönelirler. Muvaffakiyetleri nispetinde Hakk'a yakınlık kazanırlar ve vuslatın zirvesine ererler. Dünya işleri bu nefs mertebesindeki kişiyi Cenab-ı Hak'tan ayırmaz, gafil bırakmaz. Bu mertebeye ulaşan kalp akıl nuruyla tam aydınlandığından gönül adını alır. Böyle bir kalp hatırına ne gelse bu fikri sünnet-i Muhammedi ile kıyas eder ve ona göre amel eder. Mutmainne nefis içi rahat, şüpheleri kalmamış, hakikati anlayarak tatmine ulaşmış nefs demektir. Allahu Teala'dan aldığı ilhamlar neticesi ilahi nurla aydınlanmış, emmare nefsin kötü ahlak vasıflarını tamamıyla terk etmiş, imanı yücelmiş ve takva ahlakı ile ilahi vasıflara bezenmeye çalışmaktadır. Nefsi mutmainne derecesine ulaşan insan, dünyada bu şekilde Allah'a tam manasıyla teslim olmuş bir halde yaşar. Gönül huzuruna, ruhi saadete ulaşır. Gam ve kederden uzak olur. Ahirette de Allah'ın iltifatına nail olur.
Nefsi mutmainne mertebesine ulaşanların nefisleri Allahu Teala'nın lütfu sayesinde ilahi nur ile aydınlanmıştır. Bu aydınlanmada tefekkürle zikrin çok büyük rolü vardır. Bu nurla arifliğe adım atmışlardır. Nefsi mutmainne esasen istikrarsız ve muhtaç olan sebeplerden geçip bizzat müessir olan Allah'a yükselerek onu tanımak gayesinde karar kılan, vücudunda ve işlerinde ondan başkasına eğilmeyen ve Allah'a sadece onun için ibadet eden nefs demektir. Bunun manası da nefsi emmarenin aldatıcı arzularından, nefsi levvamenin kınayışlarından, Allah'tan gayrıya esaret bağlarından kurtulup hakiki hürriyet kazanmak kararıdır. Kısaca özet olarak nefs-i mutmainnede olan kişi Allahu Teala'nın bizim halk arasında evliya dediğimiz büyük veli kullarındandır. Bundan bir önceki mertebe olan nefs-i mülhimede de nefs-i mutmainne kadar olmasa da velilik mertebesi vardır. Ancak ayağa kayıp her an en aşağı olan nefs-i emmareye düşebilir. Nefs-i mutmainne öyle değildir. Artık bu mertebeye gelen kişinin ayağı sağlamdır. Öyle kolay kolay şeytanın oyunlarına gelip de ayağının kayması söz konusu değildir. Çünkü Rabbinin ya eyyütühen nefsül mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten mardiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Ey kamil bir iman ve salih amellerle huzura ermiş nefs! Sen ondan razı, o da senden razı olarak Rabbine dön. Dürüst ve samimi kullarımın arasına katıl, cennetime gir hitabına mazhar olmuştur. Rabbim de bizleri bu hitap ile hitaplanan kullarından eylesin. Eğer ki hitaplanamazsak da dünyada da ahirette de bu mertebede olan kullarıyla beraber eylesin. Himmetlerini üzerimizden eksik eylemesin. Amin. Manevi Şifa YouTube kanalında bir sonraki mertebe olan Nefsi Radiye'de görüşmek üzere. Tüm sevdiklerinizle birlikte Allah'a emanet olunuz.